Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bakın kazma yaptım. Aa, orada koyun var. Koyuncuk gel. Neyse kaç. Özgürlüğüne kavuş. Bana ne? Koyun! Koyun! Neyse bana ne. Arkadaşlar sonraki videoda madene gideceğim, merak etmeyin. Şimdi sonra şey yapacağım.
Beni evcilleştir bir de.
Sen kurt musun Allah Allah?
Sen evcil hayvanın olayım. Ne oluyor? Ben üstü durarım. Eve kaka yapmam.
Hı? Ne diyorsun lan?
<laughs>
Ben taş eşyalar yapıp hemen sonraki videoda geri geleceğim, merak etmeyin. Koyun sen de bir git ya.
Ben de sana yardım edeceğim. Zombi varsa onları döveceğim.
Sanki dövebileceğim.
Ya, ben senin hayvanın olayım. Evcil hayvanın. Beni evcilleştirmene gerek yok. Ben öyle bir koyunum.
İyi tamam.